Bartın merkezdeki bir berber dükkanında karşıladığı husumetlilerine kurşun yağdırdı. Olayda yaralan 3 kişi hastaneye kaldırıldı. Edinilen bilgiye göre Bartın Şadırvan Caddesi aşağı sokakta yaşanan olayda berber dükkanında husumetlileriyle karşılaşan D.R.U. şahıslara kurşun yağdırdı. Kurşunların isabet ettiği 3 kişi yaralanarak hastaneye kaldırıldı. Büyük paniğin yaşandığı olayın ardından çok sayıda polis ve sağlık ekibi olay yerine yönlendirildi. Silahlı dehşet yaşatan D.R.U. olayın ardından silahını bırakarak kaçarken olay yerinde bulunan ve DRU'nun babası olan DU ifadesi alınmak üzere emniyete götürüldü. Bartın Cumhuriyet Başsavcısı Ahmet Rufai Şahin ve bir savcı da olay yerine gelerek inceleme yaptı. Tarafların yaklaşık 2 senedir darp ve gasp gibi olaylardan davalı olduğu ileri sürüldü.